Arkadaşlar Minecraft videosuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Köy buldum. Demir golemi kestim. Şimdi gelişiyorum. Çekiklerimi de aldım ha. Kesin çekerim yani. Bir tane daha alayım yedekten. Evet, 550 tane aldığıma göre oyunuma devam edebilirim. Şimdi bir tane eve yerleşmem lazım benim. Aga makas yüne gerek yok aga. Yüne asla gerek yok. Zırh da yapmayacağım hocam. Mojang'ın sorunlarını. <laughs> Şimdi öncelikle ne yapacağız hocam? Gelişeceğiz. Ben madenci. Herkes kaçıyor, evet. Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. Gün doğdu, hep uyandık. Aklıma o eleman geldi. Eleman. Bir taş kılıncımızı halledelim. Sonra madeni demir falan arayacağız. Aslında büyük kitabı falan da işimize yarayabilir ha. Ama bana kömür de lazım olacak. Onun için almalıyım. Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. Buraya inersem nasıl geri çıkacağım çok merak ediyorum. Çıkabilirim bir saniye oraya atlayayım. Oh shit, here we go game. Şu an bir şeyler kazıyorum ama hiçbir şey görmüyorum. Allah'ım arkamdan örümcek saldırısı altıma sıçarım. Kazmam çok kötü. 5 tane demirim var. Ya kılıç yapacağım ya kazma yapacağım. 2 tane, bir tane kazma, bir tane kılıç yapacağım. Lan bit artık da ben de gideyim daha. Dur bir saniye, hiçbir şey göremiyorum şu anda.
Bitti mi buradaki? Oha aga üst. Lan dur. Yeminle sinir krizi geçireceğim ya. Yap bir tane crafting table. Çak şuraya. Çak. Gel. Bir tane meşale yap. Koy. Ay hele şükür aydınlandık ha. Çubuk yap. Bir tane kılınç. Bir tane de gazma. Gazmayı al hele. Ama demirci yok köyde. Sıkıntı o. Belki de taş kazalım. Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. İstiklalin uğruna kanlara dayandık. Demir mi o? Değilmiş. Oo, akşam oluyor. Onun ki demir var. Onu dur yarın alırız. Onu dur. Yarın alacağım onu. Oha oğlum demir var lan. Ananı ben malım. Yo değilim. Allah'ım zombiler benim ağzıma. Kılıncını al dostum. Hemen bu evde yatıp uyuyayım. Selamünaleyküm dayı. Kendime ev sonra yapacağım. Şu anda buradaki takılacağım. Aç kapıyı. O zombiler. Pis creeper. Hadi be. Hayır dostum, ona saldırmana izin vermeyeceğim. Evet. Yan pislik. Adam öldü. Pis creeper. Hadi be. Şu an benim tek istediğim şey dah dah. Dah dah aynen kanka. Çok zekiyim. Tahtayı kazmayla kırıyorum. Evet, bende bir beyin zeka fışkırıyor. Birazcık odun almalıyım. Çünkü şey yapacağım.
Kintotu hep uyandık, siperlere dayandık. İstiklalin uğruna alkanlara dayandık. Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. İstiklalin uğruna alkanlara dayandık. Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. İstiklalin uğruna alkanlara dayandık. İstiklalin uğruna ananın ama crafting table kalsın çünkü taştan kazma mazma yapacağım. O metalleri de gömeceğim. Madenimize gideceğim şimdi madene. Aa, burada beleş meşaleler var aslında. Meşale sorunundan kurtulmuş oldum. İlk başta niye aklıma gelmedi bilmiyorum. Şimdi birincisi oradaki metalleri nasıl alacağız? İkincisi çok kolay alacağız. Anam dur. Ölmeyeyim. Ölmeyeyim. Ölme. Ölme. Keltoş babana koş. Oo, güzel dostum. Oo, sadece 3 tane mi? Bakayım belki elmas çıkacağım. Hos, orada da var. Orada da var. Bilmiyorum, kör de olabilirim. Yanlış da görmüş olabilirim. Bakırmış Allah beni. Hocam kömür var. Alalım. Alalım. Şimdi ben bu metalleri eritince sonra ne yapacağım? Bakın muhtemelen bakırları almayayım diyeceğim. Alayım ya. Bojank abi seni seviyorum. Kalpler atıyorum. Bojank. Gün doğdu. Hep uyandık siperlere dayandık. En alt mahalle. En alt mahalle. Anın en alt Ay vallahi var ya sinir krizi geçireceğim aga ya. En alttaki karanlık şeye gitmek için korkuyorum şu anda. Korkmak değil de daha çok şey. Sıkıntı dayı orası ya.
Çünkü hep uyandım siperle ve dayandım. İstiklalin uğruna alkanlara dayandım. İstiklalin uğruna alkanlara dayandım. Gün doğdu. Hep uyandık siperle ve dayandık. Gün doğdu. Hep uyandık siperle ve dayandık. İstiklalin uğruna alkanlara dayandık. Aslında baltayı taştan da yapabilirim. Beynime sok. Şuraya mı gitsem ya? Ama şu anda oraya gidip ne yapacağım ki? Gerek yok aga. Nasıl düşmedim diye sorarsanız eğildim. Altı evcilleştirdim. Aga bana düzgün bir tane ev lazım. İşte burası. Bir tane balta. Aç şunun içini. Bunu buraya at. Bunu buraya at. Bunu buraya. Bunu buraya. Yünü buraya. Taşları buraya. Bunu buraya. Bunu buraya. Bunu buraya. Bunu buraya. Bunu al hocam, kalsın. Aga dur. Metalleri alayım, eriteceğim çünkü. Lan salak, ocağa gitsene. Buna burada pişsin. Şimdi ne yapacağım hocam? Sıkıntı orada. Aga bak, şu anda bir şey yapmayı düşünmüyorum. Minecraft'taki benim... Neyse. Minecraft'ta aga ben oynamayı çok sevmem de yani. Şu anda oynuyorum aga. Şak daha severim. Ama açım. Evet, açlıktan öleceğim muhtemelen. Dur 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 dur, öleceğiz. Dur. Ananın... Burada metal falan buluruz ya. Of, kömür cenneti. Ama metal yok. Full bakır falan. Bir tane ses geldi.
Bu arada canım çok az. Patates toplamalıyım. Birazcık daha odun toplayayım. Kendi evimi yapacağım aga. Tamam, burayı sıfırmadık orayı ne var? Daha sabah. Şimdi buraya gireceğim aga. Belki bir şey vardır diye. Bir şey yok. Ben buraya niye geldiğimi de bilmiyorum ki. Nasıl çıkacağım ben geri? Okey, çıkış biletimiz hazır. Ya Allah. Bismillah. Ananı sikeyim. İyi güzel, burada geri doğduk. Checkpoint'ini al bir süre. Metalleri al. Crafting table'a gir. Metal, 3 tane metalim var hocam. Kendi evimi yapacağım. Bir tane de kalkan alabilir miyim hocam? Teşekkürler. Kalkanı nasıl kullanıyoruz lan? Güzel, kalkanı sevdim. Gündüzü hep uyandık, siperler yatayandık. Yemek yok, gerek yok. Aga be, Enes Batur geldi aklıma. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Bu tarafta havuç var. Bu tarafta boks torbası. Hadi dövüş başlasın. İyi olan kazansın. Senin işin bitti lan torba. Taraftarlar benimle, benim taraftarlar şu an yanımda.
Ne oluyorsun atacak? Sürekli bir şeyler okuyorsun ya.
Arkadaşlar abone like atmayı unutmayın. Videodan da bu kadarlık olsun. Sonraki bölümde ne yapalım? Yani söyleyin.
Bu tarafta havuç var. Bu tarafta balık çorbası. Hadi dövüş başlasın. İyi olan kazansın. Senin işin bitti lan torba. Taraftarlar benimle. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.